Merhaba, bugün Ramazan'ın en coşkulu geçtiği yerlerden biri olan Eyüp Sultan'dayız. Bakalım halkımız bu sene Ramazan'ı nasıl karşılıyor, kendilerine soralım.
Valla bu Ramazan biraz garip geçecek gibi. Yani e, biraz boynumuz bükük geçecek.
İnşallah Rabbim çıkış yolu verir. Tekrar eski Ramazanlara dönmek Mevlam nasip eder.
Nerede eski Ramazanlar? Camiler doluyordu, taşıyordu.
Ezanlar okunuyor ama camilerde kimse yok.
Hiç geçmezdi aklımdan yalnız bir Ramazan geçirmek için, hiç geçmezdi aklımdan.
Kuşlar şu anda tavaf ediyorlar Mekke Medine'de. Yani hiç şimdiye kadar Mekke Medine kapandığını hiç gördünüz mü?
Yaşlılarımız var ama yanlarına gidemiyoruz.
Biz mesela her Ramazan muhakkak Eyüp'te kalabalık bir ortamda iftar açardık.
Malum bu sene kötü bir başlangıç yaşadık. Ama inşallah Allah'ın izniyle iyi günler ve güzel günler bizlerin olacak.
Yani Allah merhameti üzerimize bıraksın. Yani Allah bizi affetsin inşallah.
Müslüman alem olarak Türkiye adına bu işi başaracağız. Koronavirüsünü yeneceğiz.
Birlikte iftar yapamıyoruz. Her şeyden önce sevdiklerimize sarılamıyoruz. Bence bu çok kötü bir şey ama hep birlikte aşacağımıza da inanıyorum. Duyarlı olursak.
Bu da bir Cenab-ı Allah'ın bir imtihanı. İnşallah bundan sonraki Ramazanları hayırlı bir şekilde geçirmeyi Mevlam ümmeti Muhammed'e nasip eder.